Bel fıtığı ameliyatı sonrası ortaya çıkan ağrılar olabilir. Bunlar tabii bir ufak da olsa bir ameliyat geçiriyorsunuz. En çok görülen bel ağrısı olabilir. İkincisi bacak ağrınızda bir miktar olabilir. Bunların e, geçme süresi üç dört gündür. Yani üç dört gün sonra bu ağrıların yüzde doksan, doksan doksan beşi tama yakını geçer. Eğer ağrı bu üç dört gün zarfında geçmiyorsa o zaman hastayı incelemek gerekir. Bir de ameliyat modeli de çok önemlidir. Kullanılan ameliyat modeline göre de mesela bir implant kullanıldıysa implantın orada bir uyum ağrısı bu üç dört günü geçebilir. Ama sonuçta bunlar azalan ağrılardır. Merak edilmemelidir.